Devam edelim efendim. AK Parti'den yine AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş elektrik tüketimi ve zamlar konusunda ilginç açıklamalar yaptı. 1 Ocak'ta 150 kWh olarak açıklanmıştı biliyorsunuz. En düşük kademelere göre fiyatlandırma yapıldı ya. Sonra 210'a yükseltildi. Sonra sorular soruldu tabii. Ya 210'a yükseltilecekti, niye 150 diye açıklandı? Demek ki bu üstüne düşünülmeden bilinçsizce yapıldı. Demek ki incelenmedi, bakılmadı. Demek ki insanlarla, insanların hayatıyla, geçimiyle iktidarın pek alakası yok. Sonra Numan Kurtulmuş bir evde ortalama tüketim 250 kWh dedi. Aylık. Peki o zaman niye 210'da kaldık? Niye 250'ye çıkartılmadı o zaman? 150'den 250'ye çıkartıldı. 150 de hiç olmasaydı. Bu en düşük kademe niye 250 değil? Soru bu. Böyle garip bir kamuoyuna açık bir pazarlık yaşanıyor. Peki bunun oluru kaç lira?
Yakında toplayacaksın Bakanlar Kurulu'nu. Elektrik zamlarını geri al.
Ortalama bir evin 250 kilowatt kullandığı tahmin ediliyor ayda.
Elektriğin 250 kilowatt saat kullanıldığını bilen Kurtulmuş. Ne diye 150 kilowatt saate %50 zam yaptınız?
Partimiz ta işin başından beri 230 kWh olması gerektiğini sürekli söylüyoruz. Niye yapmıyorsunuz? Biz söyledik diye mi? Ondan sonra ama bizim dediğimiz yere geliyorlar.
Kılıçdaroğlu İzmir'den zamlar geri alınsın çağrısı yaparken AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ortalama bir evin elektrik tüketimi 250 kWh diyerek tarifede yeniden revizyonun işaretini verdi. Muhalefetin sorusu 1 Ocak'ta neden bu tarife üzerinden bir düzenlemeye gidilmedi?
Neden 150 kWh üzerinden bir fiyatlama yapmaya kalkıştı? Çünkü kamunun elektrik konusundaki destekleri verebilecek gücü kalmadı. Nereye gidiyor kamunun gücü? 5 tane müteahhide gidiyor.
1 Ocak'ta elektrikte kademeli tarifeye geçildi. 150 kWh altında elektrik kullanımına %52, 150 kWh üstüne %127 zam yapıldı. Faturalar katlandı.
Vatandaşlarımızın elektrik faturalarının 2 kat hatta 3 kat arttığı yönündeki şikayetleri üzerine ilgili kurumlarımıza elektrik tarifelerinin yeniden düzenlenmesi talimatını verdik.
31 Ocak tarihinde alt kademeyi 210 kWh'e yükselttiklerini duyurdu Cumhurbaşkanı. 2 hafta sonra AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş bir evde ortalama 250 kWh elektrik tüketiliyor dedi.
Ortalama bir evin 250 kilowatt kullandığı tahmin ediliyor ayda.
Sayın Kurtulmuş, madem bunu tahmin ediyorsunuz da daha önce niye kademeli 150 yaptınız, sonra 210 yaptınız? Başında 250 yapsaydınız.
Vatandaşımızın üzerine ne büyük bir baskı oluşturduğunu biliyoruz. Bir taraftan da bu baskının nasıl ortadan kaldırılacağı ile ilgili sürekli çalışmalar yapıyoruz.
Sarayında oturacaksın. Her şey bedava olacak. Elektriğin bedava. Vatandaşa gelince %127 zam.
Söylüyorum, geriye almasını istiyorum.
Çarşamba günü kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elektrik tarifesine ilişkin yeni açıklama yapması bekleniyor. Zamlar geri alınana kadar fatura ödemeyeceğim diyen Kılıçdaroğlu'nun çağrısı karşılık bulacak mı? Gözler Erdoğan'da. AK Partili Mahir Ünal'ın zamları devlet yapmıyor sözleri de muhalefetin gündeminde.
Elektrikte de, doğalgazda da, akaryakıtta da bunların hepsinde fiyatlar kamu tarafından yönetilir ve yönlendirilir. Kimin yaptığı bellidir. Devlet bunlarda herhangi bir fiyat değişikliği yapmadan vatandaşa bunlar yansımaz.
Bu zamları devlet yapmıyor. Uluslararası piyasalardaki fiyat artışlarını 2 yıl boyunca yansıtmadığımız gibi sübvansiyona gittik.
Devlet yapmıyorsa elektrik fiyatlarını kim arttırıyor? EPDK kimin elinde? O zaman dünya kadar zam yapacaksın. Dünya ne kadar yapıyorsa sen de o kadar yapacaksın.
Muhalefetin insaflı davranması gerekiyor. Türkiye'deki kötü yönetimden kaynaklanan bir sorun olsa deriz ki evet, yani bu konuda muhalefet haklı. Ama yaşadığımız sorunların tamamına yakını bütün dünyada ülkelerin yaşadığı sorunlardan kaynaklanan bir sorun yaşıyoruz.
Kurlar bu kadar kötü seyretmeseydi, faiz düşerse enflasyon da düşer diyen cahil bir zihniyet nedeniyle Türk lirası pula dönmemiş olsaydı biz bugün elektrik faturalarında %15, %20 ya da hadi en fazla %25 düzeyinde bir artışla bu seneyi geçirebilirdik.
Muhalefet %130 elektrik zammının nedeni dünya enerji piyasasında fiyatların yükselişi değil, iktidarın ekonomi politikası diyor.
Bir kıymetli izleyicimiz daha demiş ki eğitimdeki KDV'de %8'den 1'e indirilsin. Şimdi bunların önü açıldı tabii. Doğru, eğitim çok önemli. Yani gıda kadar önemli. Dolayısıyla onu da paylaşalım. Peki burada şimdi bu haberde gördüğünüz tartışma konusu. Ha bir yandan da şunlara bir bakalım. İlk açıklanan kademe 150 kilowatt saatti. Onun üstündekiler %127 zam gördüler. %52 de onun altında kalanlardı. Sonra o yetmedi. Çünkü insanlar ortalama bir aile daha fazla kullanıyor. Esnaf, üretici falan çok daha fazla da. Onlar zaten düşünen olmadığını anlıyoruz buradan. Sonra müjdeyle 210 kilowatt saate çıkarıldı bu. Ama şimdi anlıyoruz ki 250 kilowatt saat hükümete göre, Numan Kurtulmuş'a göre, AK Parti Genel Başkan Vekiline göre bir ailenin ortalama tüketimi. Bunun ortalaması bile 230 kilowatt saat. Yani şu anki sınırın üstünde ortalaması bile.